Hepinize merhabalar dostlar. Bugün yepyeni bir Dead by Daylight videosuyla karşınızdayız ve The Pig ile oynuyoruz. Kapalı harita gelmesi benim için şu an çok daha avantajlı oldu. Kırmızı eklenti koydum zaten. Şu an bütün kurbanlar kafasında trap'le başlamış durumda. Ve diğer koyduğum eklenti de zaten onların trapleri çalışmadığı sürece hani bu çıkaracakları yerleri göremeyecekler. Nereden çıkarıyordu bu? Sesi ne algılayamadım yerinde tam. Yalnız herhalde bunlar direkt arıyorlar şu an. Tuzaklara çıkacakları kafesleri arıyorlar. Cin oturan yok şu an. Bu ne bana gel işareti yapıyor ya? Çılgın şey. Herhalde bu şey failledi sanırım. Çıkan skill check'i sanırım failledi. Sanırım orada o zaman bir tane var. Biri. Hala şu an jen oturan yok. Yok mu şöyle bir şey var mı? Hatalı oynadım. Kankim bu kadar korkma lan. Ne oluyor? Sakin oyna ya. Bu ne agresiflik arkadaş. Aşırı heyecanlı oynuyor arkadaş. <clears throat> Basement tamam burada. Güzel.
Hemen bunu da asalım. Ha tamam, biri çıkardı şu an trap'ini. Daha yeni çıkardı. Ben şu jeneratöre bir gideyim bir vurayım. Aha. Kankim ne yapıyorsun? Kankim nereye geldik ya? Dead Hard var değil mi ya? Üstüme koştuğu an anlamalıydım ya. <clears throat> Direkt üstüme koştuğu an anlamalıydım Dead Hard olduğunu. Zaten şu an Decisive'in olsa bile jeneratöre dokunduğun için Decisive'in çalışmıyor. Kankim ne yapıyor? Ama şu an jeneratöre vurmam daha mantıklı. Bopkoz'un boşa gitmesin. Neyse vururum ya. Abi biliyorum yani bu it vurulur. Adam bu itten kaçışı yok. Yalnız yukarı gitti. Yukarı daha sıkıntılı yalnız. Hadi hızlıca yetişmem lazım oraya. Buna sprint mi vardı? Bekletti, bir anda hızlandı. Yalnız şu an oyunu iyi domine ettim. Şu an oyunda iyi baskı var. Adamlar hiçbir alt yapamadı. Yine şu jene bakayım bir. Yok, bu geriliyor. Şu jene vuralım. Yakında da kimse yok. Böyle yavaş yavaş gidelim. Belki bir önüme çıkar.
Aha. Sanki yani yapma bunu bak, yapma. Yani böyle oynarsan ben zaten umursamam yani. Ben direkt seni asarım. Şimdi haritanın zaten kapalı olması benim çok çok işime geldi. En azından gizli modda giderken çok rahat gidebiliyorum, gezebiliyorum. Aha, biri yukarıda. Ha, bu şeyde attempt deniyor bu adamda. E bunu almayacak mı biri? Benim şu an kovaladığım kim bilmiyorum ama. Kim bu? Dwight'mış. Bak arkadaş direkt biliyor. Direkt kaçtı. Bir saniye. Maçta 4 kişi vardı. Ace hayattayken adam oyundan kaçtı. Kapak açılıp. Bu nasıl oluyor?